Yazıklar olsun sana.
Rezilliği gördünüz sonunda değil mi? Ha Cumali Bey? Bana inanmıyordunuz. Hani hep kötü bendim. İnanmıyordunuz bana. Al işte görün. Meleğin gerçek yüzü bu işte. Yazıklar olsun.
Mahmut, beni eve çıkar hadi. Gir içeri. Gir içeri.
Tamam, tamam bırak beni. Bırak beni, bırak. Bırak, bırak. Tamam, bırak beni.
Tamam hadi gir içeri, gir.
Yazık olsun sana da. Arsızlığı, yüzsüzlüğü iyice ele alırsın ha.
Baba yeter.
Ben de dedim yeter diye ama kulağınıza gitmedi. Ne bu rezilliğin adı he?
Rezillik senin gözündeki nefret.
Görücünü gördü benim gözüm. Asıl sen bunun hesabını vereceksin önce.
Kimseye verilecek hesabım yok benim. Yaptığımın arkasındayım.
Şu senin ettiklerinden ben hicap duyarken sen hala bu kadının arkasında durup yiğitlik yapıyorsun ha? Bu mu kendine layık gördüğün? Sen nasıl bir evlatsın ki yüzümüzü iyice yere eğdin ya?
Bu bilip bilmeden konuşmalarından, yargılarından usandım artık. Ya etme dedikçe kendini daha da dibe batırıyorsun. Beni değil baba, kendini rezil ettin sen.
Gözün kör olur senin. Aciz gibi güçüle kalırsın ha bu arsızların yolunda. Yetmedi mi bu kadının sana ettiği? Hayatın onun yüzünden zindan olmadı mı? Daha ne demeye zehrini akıtmasına müsaade edin sen? He? Gözden ırak olmak için mi gittiniz dey Adana'ya? Hakikat er ya da geç ortaya çıkar diye hiç düşünmedin mi?
Kimin ayıbını kime örttün sen? Kimin ayıbını kime?
Daha fazla ayıp etme baba. Sus. Ağzından çıkan her söz insanlığını, vicdanlığını zehirliyor senin.
Sen bana vicdan hesabı sorma da cevap ver hele. Ne işiniz vardı Adana'da?
Geldiğinde insan gibi sorsaydın cevap verecektim. Locanın işi için gittik.
Ha herkes bitti. Siz ikiniz gittiniz daha oraya kadar değil mi? Sizin yolunuz çoktan ayrıldı çoktan. Zorla bir araya getirmeye çalışsanız da ben buna müsaade etmem.
Meleğin adını ağzına alma artık baba. Tamam mı? Gözünü de, sözünü de çek üzerimizden.
Babanım ben senin, baban.
Benim böyle bir babam yok.